D B köşegenini çizelim. Kenar uzunluğu on olduğu zaman köşegen uzunluğu karede on çarpı karekök ikidir. Bu nokta orta nokta olduğu için iz düşüm dik piramit yarısı olacaktır. beş kök ikidir. Burada ara kesitte dik üçgende Pisagor teoremini uygularsak yüz doksan dörtten bunun karesi olan elliyi çıkartırız. yüz kırk dört olur. Karekökünü aldığımızda da cisim yüksekliğini on iki buluruz. Burası yine eşit olarak böldüğünden dolayı kenar uzunluğu on olduğunda şurası beş olacaktır. Yine dik üçgen var. beş, on iki, on üç üçgenine göre buradaki yan yüz yüksekliği de on üç olur. on iki ile on üçün toplamı sorulmuş. Cevap yirmi beştir. Dik piramit dediği için şekilde simetri vardır. T'nin iz düşümü aşağıda H noktasına geldiğinde burada bir dik üçgen çıkar. Cisim yüksekliği kırk, T C ki o da T B'ye eşittir. elli kök iki verilmiş. Buraya x dersek Pisagor teoreminden burası on karekök otuz dört olur. Simetrik olduğu için iki eşit parçaya böler burada. Diğer tarafta yine on kök otuz dört olduğu için D B C dik üçgenini çizersek taban dikdörtgen denmiş. Bu şekilde bir dik üçgen karşımıza çıkar. Yine Pisagor uyguladığımız zaman bu ifadenin karesi on üç bin altı yüz yapar. üç bin altı yüzü çıkartırız altmışın karesinden on bin olur. O da yüzün karesi olduğu için D C uzunluğu yüz bulunur. Şekil kapatıldığında uç noktaların kesiştiği yerin iz düşümü burası olduğunda bu nokta yukarıdaki noktaya göre burada dik olarak gelecektir. Buradan aşağı indirdiğimizde yükseklik bu şekilde bulunur. Bu nokta yukarıda birleştiğinde yan taraftaki eğik yükseklik burası olacaktır. dört olduğuna göre eşkenar üçgen olur. Eşkenar üçgende yükseklik kenar cinsinden A çarpı kök üç bölü ikidir. Yani dört kök üç bölü ikiden burası iki karekök üç olur. Tam orta nokta olduğu için dördün yarısı olan şuradaki mesafe iki olur. O da alt taraftır. Pisagor teoremini uyguladığımız zaman on ikiden dört çıktı sekiz. H'ta burada yükseklik karekök sekiz veya iki karekök iki santimetre olur. Cisim yüksekliği sekiz santimetre olarak verilmiş. Kenar uzunluğuna iki x diyecek olursak yarısı olduğu için burası x'tir. Öyleyse burası da iki x yapınca eşkenar üçgen olduğu için bir kenarı iki x santimetre olan eşkenar üçgenin e, yüksekliği a çarpı kök üç bölü iki kuralına göre x çarpı kök üç olur. Pisagor teoremini uygulayacak olursak üç x kare eksi x kare eşittir sekizin karesinden altmış dört olur. iki x kare eşittir altmış dört, x kare eşittir burada otuz iki ve x değeri de dört karekök iki olarak bulunur. Bunu kök üç ile çarparsak yanal yüksekliği buluruz. Yani sonuç dört karekök altıdır. Tepe noktasının iz düşümü aşağıda köşegen üzerinde olacaktır.
Burada dik üçgen oluşuyor. Şimdi bu orta noktadan iki eşit parçaya böldüğü için parçalardan bir tanesini bulmak için önce tabandaki dik üçgende, burası doksan derecedir, Pisagor teoremini uygulayalım. on dördün karesi, otuzun karesi, B D'nin karesi yapar. Buradan karekök bin doksan altıdır. B D'yi ikiye böldüğümüzde bu iki kök içinde dört olarak gözükür. Karekök iki yüz yetmiş dört olur. Burası karekök iki yüz yetmiş dört. Şuraya h diyecek olursak yine Pisagor teoremi uyguladığımız zaman h sekiz yüz elli ile iki yüz yetmiş dördün farkının kareköküdür. Buradan da yirmi dört gelir. Hacmi hesaplamak istediğimiz zaman taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtür. Buradan üç bin üç yüz altmış santimetre küp bulunur. Verilenleri bu şekilde çizerek gösterelim. yirmi beş santimetre, cisim yüksekliği on altı. Köşegeni çizdiğimizde bu nokta iki eşit parçaya böler. Pisagor teoremini uyguladığımız zaman yirmi beşin karesinden on altının karesini çıkardığımızda üç yüz altmış dokuz olur. Şu uzunluk üç yüz altmış dokuzdur. E, buradaki köşegenin yarısı olduğu için burada D B C üçgenini tabanda çizecek olursak dik üçgendir. Hipotenüs iki çarpı karekök üç yüz altmış dokuz, alt taraf yirmi dörttür. Burada yine Pisagor teoremini uygularsak dört çarpı üç yüz altmış dokuzdan bin dört yüz yetmiş altı gelir. yirmi dördün karesi beş yüz yetmiş altı olduğu için fark dokuz yüz olur. Karekökünü aldığımızda B C uzunluğu otuz santimetre olarak bulunur. Şurası otuzdur. Daha sonra buradaki yandaki üçgen ikizkenar olduğu için bunu çizdiğimizde sağ ve sol kenarlar yirmi beş, taban otuzdur. İkizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda kenar ortaydır ve dik olarak gelir buraya. on beş on beş diye bölündüğünde üçün beş katı, beşin beş katı, dördün beş katı. üç dört beş üçgeninde beş ile genişletilmiş şekilde buluruz. Pisagor teoreminden x değeri yirmi bulunur. Tabanın alanına bakacak olursak yirmi dört çarpı otuzdur. Bunun üstüne yandaki bir tane üçgenin alanını T B C'yi ilave etmemiz isteniyor. O da yükseklik çarpı taban bölü ikidir. Yüksekliği yirmi bulduk. Tabanımız da otuz. Çarpıp ikiye böldüğümüzde burada işlem yapınca sonucu bin yirmi santimetre kare buluruz. T noktasının iz düşümünü bu şekilde gösteriyoruz. Alttaki düzgün altıgende tam merkezdir. F ile C'yi birleştirdiğimiz zaman da burada köşegen ortaya çıkar. T C uzunluğu onmuş. Çevre otuz altı. altı tane eşit kenardan oluştuğu için bir kenar altı olur. Düzgün altıgen altı tane eş eşkenar üçgenin birleşimiyle oluştuğu için köşegenleri birleştirdiğimiz zaman hep eşkenar üçgenler çıkar. Yani buradaki F'den orta noktaya, orta noktadan da C'ye olan kısım yine eşkenar üçgenin kenar uzunluğu olduğu için bunlar da hep altıya altıdır. Dik geldiğinden dolayı da altı, sekiz, on dik üçgenine göre cisim yüksekliği sekiz santimetre olur.
Düzgün altıgen altı tane eşkenar üçgenin birleşimiyle oluştuğundan dolayı buradaki E B uzunluğu aynı zamanda eşkenar üçgenin kenarının iki katıdır uzunluk olarak. Burası altı olduğuna göre E B uzunluğu on ikidir. Burası on iki olduğunda diğerleri de on iki olur. Çünkü düzgün dediği için buradaki bütün yan kenarlar da birbirine eşittir. E B eşittir T C verdiği için de burada eşkenar üçgen çıkar. Kenar uzunluğu on iki olan eşkenar üçgenin yüksekliği on iki çarpı kök üç bölü ikiden altı karekök üç bulunur. Hacmi bulmak istediğimiz zaman taban alanı çarpı yükseklik bölü üç deriz. altı tane eşkenar olduğu için a kare kök üç bölü dört formülüyle eşkenar üçgenin alanı bulunur. Bunu altı ile çarptığımızda taban alanı çıkar. Bunu da yükseklikle çarpıp üçe böldüğümüzde de hacim bulunur. Kök üç ile kök üçün çarpımı üç yapar, sadeleşir. altının karesi otuz altı, dört ile sadeleşir, dokuz olur. altı çarpı dokuz çarpı altı, burada sonuç üç yüz yetmiş dört santimetre küp olur.